Değerli izleyiciler, kas büyümesi konusu, insan vücudunun adaptasyon ve iyileşme süreçlerinin derinliklerine inmeyi gerektiren bir alandır. Kas dokusunun büyümesi sadece antrenman yapmakla değil, aynı zamanda bilimsel ilkeleri anlamak ve uygulamakla mümkün hale gelir. Bugün kas büyümesinin arkasındaki bilimsel temelleri inceleyecek ve bu süreçte dikkat edilmesi gereken önemli faktörlere değineceğiz. Kas büyümesi hipertrofi olarak adlandırılır. Vücudumuz kaslarımızı çalıştırdıkça onlara mikro düzeyde hasar veririz. Bu hasar kas liflerinin yeniden onarılması sürecini başlatır. Ancak bu onarım sadece kas dokusunun iyileşmesinden ibaret değildir. Aynı zamanda kas liflerinin daha büyük ve güçlü olmasını sağlar. Kas liflerinin bu yeniden yapılanma süreci düzgün bir beslenme ve dinlenme ile desteklenirse kaslar zamanla büyür. Bir kasın büyümesi için temel prensiplerden biri aşamalı yüklenme ilkesidir. Kaslarımız belirli bir seviyede zorlukla karşılaştığında bu zorluklara adapte olur ve güç kazanır. Antrenman sırasında kaslarınızı her defasında bir adım daha fazla zorlamak, onları büyütmek için en etkili yöntemlerden biridir. Ancak bu süreçte sadece ağır yüklerle çalışmak yeterli değildir. Doğru teknik, denge ve kasın farklı açılardan çalıştırılması önemlidir. Beslenme, kas büyümesinin temel yapı taşlarından biridir. Protein alımı, kas onarımının ve büyümesinin temelini oluşturur. Vücudumuz özellikle antrenmandan sonra proteinlere ihtiyaç duyar. Çünkü bu proteinler kas liflerinin onarılması ve güçlenmesi için gereklidir. Aynı zamanda yeterli yağ, karbonhidrat ve yağ alımı vücudun enerji dengesini sağlamada ve hormonların düzgün çalışmasında kritik rol oynar. Bir diğer önemli nokta ise dinlenmedir. Kaslarınız antrenman sırasında değil, dinlenme sürecinde büyür. Yeterli uyku kas onarımını ve büyümesini hızlandırır. Bu yüzden antrenman ve dinlenme dengesini sağlamak kas büyümesinin sürdürülebilirliği için oldukça önemlidir. Son olarak kas büyümesi süreci sabır ve süreklilik gerektirir. Her gün biraz daha güçlenmek ve daha iyi olmak için kararlılıkla çalışmak bu sürecin anahtarıdır. Unutmayın ki bilimsel temellere dayalı bir yaklaşım doğru stratejilerle birleştiğinde kaslarınızda gözle görülür bir gelişim yaratacaktır. Kas büyümesi yalnızca bir fiziksel dönüşüm değil, aynı zamanda zihinsel ve duygusal bir yolculuktur. Bu yolculuk bilimin rehberliğinde De daha sağlıklı ve güçlü bir vücuda ulaşmanızı sağlar. Hedeflerinize odaklanın, bilimsel temellere sadık kalın ve her antrenmanda bir adım daha ileriye gitmeye odaklanın. Eğer bu bilimsel yaklaşımı daha derinlemesine keşfetmek ve daha fazla bilgi almak isterseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Her hafta sizlerle daha fazla içerik paylaşacak ve gelişiminizi destekleyecek bilgiler sunacağız. Abone olun, bildirimleri açın. Böylece her yeni videomuzdan haberdar olabilirsiniz. Teşekkür ederim.